Ay, seni özlüyorum. Gel. Günaydın Timur Bey. Günaydın Fatma. Hayırdır? Bilin bakalım aşağıda kim var? Kim var? Bence aşağı inip sürprizini kendin gör. Hello ablacığım. Furkan. Kahvaltıyı o kadar özlemişim ki sizde başladım. Hoş geldin. Niye haber vermedin? E bu kavuşmaya mi borçluyuz. Hoş geldin. Çok özlemişim seni. <laughs> Anne canım benim. Hadi kahvaltı herkes, hadi. Günaydın abi. Günaydın. Emniyetten yola çıktılar az önce. Haberin olsun. Bugün mesai erken başladı. Hadi hayırlısı. Adem, Kendine dikkat et evladım. Merak etme. Afiyet olsun. Teşekkür ederim. Furkan evladım iyi ki geldin. Çok sağ olun. Bak ne güzel sürpriz oldu değil mi? Ee sürpriz benim işim. Söz konusu ablam olunca makam duruyor benim için. Hmm. Bu kadar değer verdiğin ablanın sözünü o yüzden mi dinlemiyorsun sen? Abla geldim işte tamam. Hem sen beni özlemedin mi? Tamam sen de konuşacağız. Sağ ol Fatma. Ee ne kadar kalacaksın burada? Aa, nasıl sözün? Ayıp. Burası Furkan'ın da evi. İstediği kadar kalabilir. Ben seni çok özlemiştim aslında. Ama okey. Sen beni özlememişsin. <laughs> Beyler, günaydın. Günaydın. Günaydın, Adem. Bekir, polisler tekrar geliyor. Bilgin olsun. Ona göre hareket edelim. Hayda. Niye geliyorlar abi yine? Bilmiyorum. Gelince göreceğiz. Ben Timur Bey'e bilgi vereyim. Duymadınız mı oğlum? Hala çay peşindesiniz ya. Bir toparlanın hemen. Diğer çocuklara da haber verin. Her şeyini özlemişim buranın. Böyle bir lezzet yok işte. Gerçi ablam arada sevdiğim şeyleri gönderiyordu ama. Sen okul zamanı peynir yemeye mi geldin buraya? Nereden çıktı bu ani ziyaret? Eniştem aradı, durumları anlattı. Ya gerçi Ahmet'le bir muhabbetim yoktu ama sen kötü olmuşsun sonuçta. Onun için geldim. Senin moralin bozuktu. Furkan gelirse kendini daha iyi hissedersin diye düşündüm. Yaptık planı, geldi. Ayrıca bütün ailem yanımda olsun istedim. Bela mı? Ha, okul işini hiç merak etme. Ben onu telafi edeceğim. Günaydın. Timur Bey, bölüyorum ama yalnız konuşabilir miyiz? Tabii. Müsaadenizle. Abla senin bodyguard değil mi? bir terslik var. Ne tersliği? Polisler tekrar geliyorlar. Neden? Öğrenemedim. Ama ifadenize tekrar başvurabilirler. Bu kaçırılma olayını öğrenmiş olabilirler mi? Sanmıyorum. Kimden öğrenmiş olabilirler ki? Neyse. Anlayacağız şimdi. Sıkıntı yok. Şimdi sakin olmak en mantıklısı. Değil mi? Serim bugün beklemiyordu kaç Buradan mıydı? Aynen bu tarafta. Bir sorun mu var? Bir problem mi çıktı? Anlayacağız birazdan. <laughs> Fatma ...herkes sakin olsun. Korkacak hiçbir şeyimiz yok. Ne oluyor ya? İyi günler Tövbe Bey. İyi günler komiserim. Buyurun. Emniyette bilgi vereceğiz. Tabii ki. Ne gerekiyorsa. Baba. Siz değil Tümür Bey. Eşiniz. Yasemin Karatan bizimle gelecek. Ben mi? Evet. Komiserim, konu neyle ilgili? Ahmet Toksöz cinayeti. Abla ne diyorlar? Enişte avukatı arasana. Abla.